Aksa Süper Lig'in 9. haftasında Yonpaş DUMLUPINAR ile Türk Ocağı Gazimağusa Doktor Fazıl Küçük Stadında karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Fehim Dayı, Mehmet Volkan Çelik, Sabriye Atikoğlu yardımcılıklarını yapıyor. Haftanın önemli mücadelesinde ev sahibi Yonpaş DUMLUPINAR maça başlıyor. Ola Demirci vuruyor, top dışarıya gidiyor. İlk bölümler karşılıklı ataklar, uzun taç atışı, Ertaç boşta kalan top savunma uzaklaştırmaya çalışıyor. Ertaç vuruyor, savunmaya çarpıyor, dışarıya gidiyor. Osman Şanverdi kaleye bakıyor. Vuruşu kaleci o noktada mükemmel çıkarıyor Hüseyin. Kornere gönderiyor. Bir başka atak yine Hüseyin çift yumruk. Atak devam edecek, sonuç gelmiyor. Üst üste pozisyonlar. Osman iyi vuramıyor. Dönerek vuruş Mehmet Altın'dan, kaleci Hüseyin'de kaldı top. İlk yarıda etkili atakları var Dumlupınar'dan ama gol gelmedi. Doğukan'la gelişen atak. Kaleci Türkan kalesini terk ediyor. Doğukan kale boş. Savunma son anda top dışarıya gidiyor. İlginç bir an Doğukan için. Bir başka atak. Doğukan'ın pası ceza sahasında. Remzi ceza sahasında vuruş yanağlarda kalıyor top. Bu kez Türk Ocağı geliyor. Savunma penaltı beklentisi var. Oynayın diyor maçın hakemi Fehim Dayı. Oyun devam ediyor. Maçta artık ilk yarı adına son anlar. Gözler maçın hakemi Fehim Dayı'da ve çalan düdüğüyle ilk 45 dakika 0-0'lık eşitlikle tamamlanıyor. İkinci yarıya Türk Ocağı takımı başlıyor. Gelişen atak Türk Ocağı adına, sonuç gelmiyor. Weston'la gelişen Yonpaş DUMLUPINAR atağı. Savunma arkasında Ola Demirci ceza sahasında vurmakta geç kalıyor. Savunma araya giriyor. Topu uzaklaştırmayı başarıyor. Sağ taraftan Doğukan'la gelişen Türk Ocağı atağı. Doğukan ceza sahası içerisinde içeriye Remzi, gol pozisyonu kaleci Türkan. Sonrasında savunma. Mehmet Altın'la başlayan atak. Weston kaleye bakıyor, vuruyor. Kaleci Hüseyin iyi yer tutuyor, topa sahip oluyor. Gelişen atak Cevdet'in pasında Remzi iyi bırakıyor, topu ağlara gönderiyor. 55. dakikada izliyorsunuz. Savunma arkasında topla buluşan Remzi topu ağlara gönderiyor. Ve 55. dakikada Türk Ocağı Yonpaş DUMLUPINAR karşısında 1-0 öne geçiyor. Weston vuruyor, top dışarıya gidiyor. Ertaç serbest vuruşu kullanıyor. Asfar'la top dışarıda. Üst üste pozisyonlar. DUMLUPINAR beraberliği arıyor. Maçta artık son bölüm. Weston açılan top. Tahsin'le atak devam edecek. Maçın hakemi Fehim Dayı Weston'a sarı kart gösteriyor. Yapmış olduğu bu hareket sonrasında uzun gönderilen top Berke'den, topla buluşan Weston yaptığı hareket var. Ceza sahasında aşırtma bir vuruş. Top yandan dışarıya gidiyor ama öncesinde Fehim Dayı faul olarak değerlendiriyor. Bir başka atak Yonpaş DUMLUPINAR adına, içeriye yapılan orta, savunma, dönen top, vuruş, kaleci Hüseyin iki hamlede topa sahip oluyor. Mert Güçlücan açılan top.
Tufan içeriye ortası. Weston'un kafa vuruşu, kaleci Hüseyin çeliyor savunma. Oluşan karambol sonrasında topu çıkarmayı başarıyor. Günün başarılı ismi kaleci Hüseyin. Paralel giden topa bu kez Weston dokunamıyor. Gözler maçın hakemi Fehim Dayı da köşe vuruşu kullanıyor. Maçta artık son anlar. Tüm hatları yükleniyor Yonpaş DUMLUPINAR. Weston'un kafa vuruşu, savunma topu uzaklaştırıyor ve sonrasında Fehim Dayı'nın çalan düdüğüyle 90 dakika tamamlanıyor. Bu zorlu deplasmandan 1-0 kazanan Türk Ocağı geçtiğimiz hafta Mağusa Türk Gücü bu haftada Yonpaş Dumlupınar'ı mağlup ederek yoluna devam ediyor.